Sanki özenle katlanmış bir mendil gibiydin. Düşünür müsün zaman zaman acaba? Nelerle ödedik şu mevsimi? Ve gün nasıl vuruyor topuklarımıza? Şanssızım diyemem ben kendi payıma. Oluyor böyle şeyler ara sıra. Söz gelimi okul kitaplarına girmez şiirim. Bütün çocuklar anlardı.
Aferin, şuraya ismini yaz, numaranı oraya da imzanı at güzelim. Getir yavrum, koy sen de şuraya. Yavaş, yavaş.
Aa, bizim çocuklar uçmuş. Ne cevherler varmış okulumuzda.
Değil mi?
Hop, alo, sıradayız burada.
Ya tamam işte, biz de sıradayız. Yumuduk. Görmüyor musun? Tost aldım geldim.
Şş, oğlum bana bak, dosyanın arasına bir 50 kağıt falan mı sıkıştırsan?
Lan oğlum sus, dengesizlik yapma, duyacaklar.
Şaka be şaka.
Kızlar, hiç boşuna uğraşmayın. Traktör icat edildi bile.
Öyle mi? O zaman söyle sizinkilere bundan sonra tarlayı sürerken seni kullanmasınlar.
Arkadaşlar, öncelikle hepinize teşekkür etmek istiyorum. Beklediğimizden çok daha büyük bir katılım oldu bu çalışmaya. Ama sonuçta bu projelerden sadece birini seçmek zorundaydık. Biz de öyle yaptık. Finalde okulumuzu temsil edecek proje Aykut Dedik arkadaşınızın projesi.
Hocam hani 3 kişilik gruplar halinde katılıyorduk?
Haklısınız. Doğru söylüyorsun çocuğum. Ben de şimdi o konuya geliyordum. Şimdi öğretmen arkadaşlarla konuştuk. Biz bu projenin finalde olmasını istiyoruz. O yüzden de ne yapalım? İkinci ve üçüncü olan projelerden proje sahiplerini de ekleyelim ve üç kişilik bir ekip oluşturalım diye düşündük. Şöyle bir ayağa kalkın bakalım. Aykut, Ekrem, Zeynep. Arkadaşlar tebrikler. TÜBİTAK'ın açtığı yarışmada üçünüz Aykut Dedik arkadaşınızın projesiyle.
Sevgili öğrenci arkadaşlarımız, sevgili öğretmenlerimiz ve siz ekran başındaki milyonlar. Genç Mucit Aranıyor yarışmasının muhteşem finaline hoş geldiniz. Bilgiyi hayal gücüyle birleştirmeye başlayan bu yarışmada
Bana bak. Ne yap yap et, çabucak anlat ne anlatacaksan. Bizi depresyona sokma daha fazla.
Ya hayır, rezil olacağımız kadar olduk zaten. Oğlum sen nereden çıktın ya?
Yeter. Kendi hırslarımız için değil, okulumuz için buradayız. Neyin peşindesiniz? Hala aklınızda Mokoko ile adab-ı muaşeret mi var? Zeynep hiç değilse o eski adab-ı muaşereti hatırla. Gerçek adab-ı muaşeret. Ha bu arada müdürün pısırık oğluyla aynı sahneyi paylaşmak onur kırıcı oluyorsa hiç uzatmayalım. Burada bitirelim.
Para filmde yani. Film, sinema filmi.
Yapalım.
Golf oynarken elimizin terlemediği gibi overall'de çok sağlam bir tutuş ve hatta vuruş falan sağlıyor yani.
Korku filmi oğlum, korku.
Herkes yapıyor abi. Olur.
Acayip korku filmi, acayip para yapıyor.
Benim Ali diye bir arkadaşım var. Bu sinemacılarla takıldı.
Nerede benim çocuklarım? Birazdan sıra bize gelecek. Aykut.
Çok doğal. Çünkü hepimizin başına gelmiştir. Artık bu saça yapışmayan sakızla içimiz çok rahat.
Yönetmen var ya ünlü. Annesini, babasını, kardeşini oynadı.
Öyle yap abi işte. Getir takıl yani, ne oldu?
Abi böyle dram böyle kameraya koyuyor.
Ne?
Herkes dedi bayıldı.
Ne yapıyorsun oğlum orada? Ne o? Gergin misin?
Ya baba bir git Allah aşkına.
Bu mudur yani şimdi? Yukarıda herkes sizi bekliyor. Sen gelip burada küsmüş oturuyorsun. Aykut, evladım. Bak arkadaşların yukarıda sizi bekliyorlar. Başladığınız bu güzel işi bitirmenizi bekliyorlar. Hadi yavrum.
Hiç kimseyi görmek istemiyorum. Hepsi sahte. Hepsi kendi şovunun peşinde. Burama kadar geldi artık baba. Gelmeyecektik baba. Oradan buraya gelmeyecektik. Hepsi senin hatan baba.
Benim hatam. Evet. Belki de bütün bunlar benim hatam.
Şimdi Kültür Bakanlığı'ndan destek meslek falan. Bir tane dosya yapıyorsun, gönderiyorsun, alıyorsun zaten.
Olur valla. 200 milyara kanal alıyormuş. 200 bin dolar mı ne? Öyle bir şey.
DVD satış.
Gecenin son yarışmacıları olarak alkışlarınızla arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Diğer arkadaşınız yok mu Aykut? Anlatacak olan. Evet, Aykut yokum diyor. Hanginiz anlatacaksınız?
Ben.
Aykut varım diyor. Aykut varım diyor. Alkışlıyoruz.
Vallahi yapalım.
Bak 50 bine çektik abi. 200 bin seyirci.
Değil mi?
Hesapla bak.
DVD satışı var bunun.
Televizyon satış.
Gecenin son yarışmacıları olarak alkışlarınızla arkadaşlarımızı sahneye davet ediyoruz.
Yavrum benim. Sen hiç merak etme. Ben buradan çocuklara pozitif enerji gönderiyorum.
Çevrenizde muhakkak görmüşsünüzdür. Perde takarken düşenleri, kolunu bacağını kıranları. Hatta bu yüzden aile içinde ufak tefek tartışmalar bile olmuştur. Annem. Annemi perde takarken her görüşümde ona nasıl yardımcı olabilirim diye düşündüm. Annem babamdan hep yardım isterdi. Fakat babam ona hiç yardım etmezdi. Ben de tüm annelerin işini kolaylaştırmak için böyle bir icatta bulundum. Adına Perde Takmatik adını verdim. Ve şimdi size bunu sunacağım.
Olur. <laughs>
Tüm annelere armağan olsun. Biliyorum. Annem şu anda burada. Ve ben o sağken ben bunu başaramadım. Affet beni anne. Affet. Affedersin.
Değerli öğretmenlerimiz, değerli öğrencilerimiz ve ekranları başında bizi seyreden herkes. Bu seneki Genç Mucitler Yarışması'nın birincisi tabii ki 29 Şubat Lisesi oldu.